Merhaba arkadaşlar, ben Problem'le Minecraft Survival Games oynuyoruz. Avarika mı? Nasıl te hmm, telaffuz ediliyor bilmiyorum artık. O map'teyiz ve bugün konum e, videolar hangi serverda gelecek? E, bayağı da az kişi başladı. Hmm, böyle. Evet, bir tane Cihan Ares diye bir amca geldi. <laughs> Ee, şuradaki chestleri alabilirsek ortadaki çok güzel olur. Hatta direkt ben şu chest'i alacağım. Sonra da şuraya gideceğim. Hemen şuradan bir kılıç güzel olur. Allah, o adam aldı lan. Tam kılıç çıkmadı ama olsun. Şu chest'i almadılar. Yemek çıktı bundan da. Tamam. Hızlıca gidelim şuradan. Şu chest'i alacağım. Orada bir tane sandık var da kimse mi gelmiyor bizim orada? Yok, bir kişi geliyor ve oradaki chest'i görmedim abi. Şaka mı bu? Hadi bir kılıç. Tamam, çok güzel abi. Iron kılıç var. Ee, direkt yukarı. Ya da gitmesek mi lan? Bu adam aynen yukarıya geliyorsa ben yukarıya gitmem. La bildiğin rotayı adamın gittiği yere göre şey yaptık. Ayarladık lan. Ya bu map'te ben kolayca chest bulabiliyorum vallahi yani. Nereye gidersem gideyim <laughs> chest çıkıyor vallahi. Tamam, yemek çıktı buradan. Şunu da giy. Bir challenge mi yapsak lan acaba? Hmm. Boş ver lan, boş ver. Ama gelecek videoya illaki bir challenge yapacağım. O öyle onu söyleyeyim yani, challenge'lar başlıyor. Haberiniz olsun. Hmm, şuradan şunu dur lan. Heh. Allah, adam var. Şimdi şunu bir tırrrr, lan vuramadım adama. Tamam, aldık bunu. Tamam, bunu da aldık, süper. Uuu, başka adam geliyor. Oha, hemen başlıyor lan. Abi çok kısa sürdü, yemin ederim çok kısa sürdü. Uf. Allah! Öl! Öl artık. Tamam, o da oraya. Hadi lan, video çıktı, ondan çok mutluyum, hadi. Sen de öl, G G. Kazandık, video çıktı. Oho. Tamam. <laughs> Ya şunu kabul ediyorum. Bu serverda video çok kolay çıkıyor. O kadarını sö- Oha. Lan Allah belanı versin. Hı. Huh. Abi yalnız videoların kısa olması benim çok şansım lan. Vallahi. <laughs> Video çok kolay çıkıyor. Yani bir de oyun az bir kişiyle başladığından çok kolay çıktı video. Yani video da çok kısa oldu. Bunun da farkındayım. Konudan da hiç bahsedemedim. O yüzden burada lobide takılarak, takılarak konudan bahsedeceğim. Şimdi beyler, e, konu dediğim gibi şeyde, o, hangi serverda gelecek, hangi Survival Games videoları.
Şimdi ee, videolar iki serverda da gelir. Yani hem Lelcraft'ta çekerim, hem e, ItsJerryandHarry'de, yani burada çekerim. Belki HiveMC'de çekerim. Orada çekerim, burada yani. Bu çekerim muhabbeti iyi yere gitmiyor. Ee, böyle yani. Normalde G O M H D'de falan da çekerdim de artık yani bir kez girdim oraya. Oynadığım ilk beş oyunda direkt hack çıktı. Yani teamler orada çok fazla. Yani şey normal normalde G O M H'de team olmak yasak. Sadece Team S G var, orada team olunabiliyor ama yani ee, team olmak yasak olmasına rağmen teamler çıkıyor. O yüzden ben videoları bu ilk serverda çekerim. Bir de HiveMC'de çekerim. S G Heroes gelebilir bu arada, onları da söyleyeyim de. Ee, ya böyle e, Lelcraft burada bu serverda ve HiveMC'de daha fazla geleceğini düşünüyorum. Yani sıralama yaparsak hmm, şey en, en başta ItsJerryandHarry, çünkü hem video çok kolay çıkıyor hem de çok kısa sürüyor. Yani bu bana girmiyor ama gerçi her türlü bu konuda videodan bahsettik. Video diyorum. Konudan bahsettik. Yani bu video illaki biraz daha uzun olacak da yani videolar kısa sürüyor, böyle çok güzel oluyor yani. Ama size göre, ya bana göre güzel oluyor. Video bana girmiyor. Ee, yani böyle. Hmm, bu arada gelecek seriler konusunda şey biraz bilgi vereyim. Mini game'ler arkadaşlar yavaş yavaş e, yapmayı düşünüyorum. Survival Games'e yine bir ağırlık vereceğim. Ha bu arada son bir şey daha anlatacağım kısaca. Ee, neden arkadaşlar Yiğit ve ben, yani Yiğit hiç atmıyor nedense artık da, nedense diyorum lan, nedenini bilmeme rağmen. Şey ben yavaş video atıyorum ben. Yiğit neredeyse hiç atmıyor. Şimdi ondan bahsedeyim. Yiğit hiç atamıyor çünkü bu iki hafta, yani nasıl anlatsam, bu video ne zaman e, atacağım onu da bilmiyorum da, yani şu an içinde bulunduğumuz iki üç hafta boyunca, gerçi dur lan yanlış söyledim. Ya bir okul bitesiye kadar neredeyse sınav var. Yani sınavları çok arttı bu nedense. Yani benim de sınavım var da ben çekiyorum en azından video. Ee, yani onun daha ağır sınavları var galiba. Ondan dolayı yani çekemiyor videoları. Yani ben de az çok çekiyorum çünkü benim de sınavım var. Yani en son video altı gün önce yüklendi. Hmm, yani o nedenle. Yoksa ben bayağı video çekerim. Yani video depolamaya çalışıyorum zaten şu aralar. Her gün bir tane atmaya çalışacağım da artık inşallah yapabilirim. O ne diyor lan? Siz noob'lar nasıl savaşacağını bilmiyoruz. Sana ne lan? <laughs> Neyse. Ee, evet bu kadardı konular. Yani en kısa sürede videoları hızlandırmaya çalışacağız bu sınavlar bittikten sonra. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, ben videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bay bay.